TEKNOFEST'in teknoloji yarışmalarını ben ta- tanımlarken dünya tekellerine karşı bir itirazın dışa vurumu olarak e, konumlandırıyorum ve söylüyorum. Çünkü burada dünyanın şu anki geldiği durumda, özellikle teknoloji ayağında geldiği duruma baktığımızda işte belli başlı şirketlerin, firmaların sadece söz sahibi olabildikleri, sosyal adaletin yok olduğu bir düzenden bahsediyoruz. Biz TEKNOFEST'le bu düzeni e, daha adil, e, dünyanın daha e, merhametli e, ve sosyal adaleti sağlayan, sosyal anlamda insanlığın refahını sağlayacak bir düzene dönüştürecek unsur olarak görüyoruz. Bunu da yalnızca kendi ülkemizde değil, ilk başta dost ve kardeş coğrafya ülkelerimizde benzer dönüşümü yaşatmayı, ona vesile e, olmayı hedefliyoruz. Gayemiz bu. Dolayısıyla işte Azerbaycan'da yaptık TEKNOFEST'i. Şimdi kardeş vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştireceğiz. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha farklı yurt dışında ülkelerde gerçekleştirerek bu ülke Türkiye'de dönüşen, dönüşümü gördüğümüz, gözlemlediğimiz dönüşümü, gelişimi, bu çalışmaların somut çıktılarını benzer şekilde o ülkelerde de görebilmeyi, onlara bir yön verebilmeyi, destek olabilmeyi arzuluyoruz. Bu anlamda da nasıl ki Türkiye kendi milli teknoloji hamlesini geliştirdiyse, bu vizyonda ilerliyorsa o ülkelerde kendi ülkelerinin milli teknoloji hamlelerini gerçekleştirecek ve bir anlamda da dünyada e, adaleti, huzuru, toplumun e, iyiliğini düşünen, e, bu anlamda toplum yararına teknolojiler, e, ürünler geliştiren gençler e, doğacak, yetişecek diye e, inanıyoruz. E, bir Aziz Sancar, bir Selçuk Bayraktar buradaki gençler arasından çıksa inşallah hem ülkemiz hem de insanlık ve dünya adına e, güzel günler bizi bekliyor diye düşünüyorum.